Sırada çok pratik ve lezzetli bir tatlı tarifi var. Carte d'Or'la evde elmalı turta keyfi. Karışımı bir kaseye boşaltın. 100 gram margarin ve bir adet yumurtayı üzerine ekleyin ve karışımı yoğurun. Hazırladığınız hamuru streç filme sararak buzdolabında 10 dakika bekletin. Rendelenmiş elmayı elma harç karışımıyla 5-8 dakika orta ateşte suyunu çekene kadar pişirin. Oda sıcaklığında bekletin. Hamurun 1/4'ini turtanın üstünü süslemek için kenara ayırın. Kalan hamuru kalıp büyüklüğünde açın. Kalıba yerleştirin. Elinizle şekil verin. Hamurun tabanında birkaç delik açın ve üzerine elmalı karışımı dökün. Süslemek için ayırdığınız hamuru merdane ile açın. Şeritler halinde kesip kareler oluşturacak şekilde elmalı karışımın üzerine yerleştirin. Önceden 180 derecede ısıtılmış fırının orta bölümünde yaklaşık 25-35 dakika pişirin. Piştikten sonra oda sıcaklığında soğutun. Afiyet olsun. Carte d'Or'la evde elmalı turta keyfi.